Hepinize merhaba kukilerim. Çok güzel yapmadım. <laughs> Evet kukilerim, 30 abone olduk. Bunun için çok mutluyum. Burada minik bir misafirimiz var kukilerim. Neyse, şu an onunla ilgilenemem. Şu an kukilerim çok mutluyum gerçekten. Biriyle 4 ve 4 yaptık. Ondan oldu şeyimiz. Evet kukilerim, şimdi ben bu evi yaptım.
Kim açtı kapıyı?
Kimse açmamıştır. Rüzgar çarpmıştır balım. Şimdi 30 abone partisi yapacağız. Kimler katılmak isterse onlar aşağıya yazsın. Ben onların karakterlerini yapacağım.
Ne karakterleri ne yapacaksın ki?
<laughs> Balım diyor 4 yaşındaki bir akrabam. Kuzenim.
Aa, ben yapabilir miyim?
Hayır.
Bu nasıl oluyor ki?
Evde yapıyorsun.
Ev mi? Bana bu oyunu öğretir misin? Bilmiyorum.
Tamam, öğretirim. Dur videoyu bitireyim. Sonra. Tamam, bak şimdi buradan bu duvar kağıdını bile yapabiliyorsun balım.
Dur bakayım.
Evet, devam edelim.
Ben de yapmak. Ben de yapabilir miyim?
Bu şekilde bak bak izle sen. Girelim böyle bu. Olacak.
Bir dakika. Adı ne bunun?
Toka Hileli APK. APK gidiyormuş kokilerim. Queen sayesinde Queen Allah razı olsun. <laughs> Ne Allah razı olsun Queen kokilerim. Ama sanırım gidiyormuş. Ama o ben yüklerim ya, sorun yok kokilerim, korkmayın. İlla ki yapı mod verir yani, korkmayın.
Neyse bu odaya girdi.
Girmez. Şimdi. Bu şekilde parti odası yapacağım.
Parti odası mı? O zaman parti gözü takacağım.
Parti göz. Çıktı. Kopyaladı kokilerim.
Yapacağız mı? Bir dakika. Ben partiyle ilgili bir şey yazacağım da.
Tamam.
Blackpink area. Ay unuttum. Yanlış
Şimdi şuraya da bar yapıyorum.
Blackpink
Blackpink in the area.
Yeah.
Evet, balım Blackpink dinliyor sanırım.
Bak şey. Şuna basınca açılıyor.
Balım biliyor musun? Ben de Blackpink dinliyorum.
Çok oluyor.
Blackpink area.
Ya. Ya. Kim bar olmak ister, barmen olmak ister yorumlara yazın. Her kimse olmak istemezse rahmetli Mert'i yapacağım. <laughs>
Olmadı. Blackpink area.
Rahmetli Mert göreceksiniz. Daha siz daha bilmiyorsunuz. Mert şeyden düşüyor ya, ölmüyor, merak etmeyin orada. Ama biraz ameliyatta kalıyor, daha söyleyemem. Üzgünüm kutlarım. Daha söyleyemem.
Ne? Sen cookie'lerim diyorsun?
Benim YouTube kanalım var.
Evet ama. Oraya girdi bak. Gitmiyor.
Ne yapayım? Evet, şimdi şuraya şöyle bir şey. Çucilerim. Ben çucilerim diyorum şuraya. Senin de cookie'ler dedi.
Selam.
Biliyor musun onlar bir cookie. Yani onlar bir kurabiye.
Bana mı diyorsun?
Hayır. Evet sana diyorum. Onlar bir kurabiye.
Kurabiye mi?
<laughs>
Nasıl yani kurabiye?
Ama ben onlara cookie diyorum işte.
Cookie mi?
Onlara, benim takipçilerime.
Cookie'lerin nerede yaşıyor?
Ne bileyim ben. İstanbul'da yaşayan var. İzmir'de yaşayan vardır. Amerika ama Amerika'nın. Adana, belki Amerika'da bile yaşayan vardır, bilmiyorum.
Ne yaşayanlar kim?
Ne bileyim ben isimlerini. Toka Cherry var, en sevdiğim takipçilerimden biri. Aslında hepsini seviyorum. 33 kişiyi de çok seviyorum. Acaba 40 oluruz ya bu diziden. Dizinin diğer bölümleri ağlatıyor cookie'lerim. Hani bir bölümü var, Defne'yi ağlattı.
Ağlatıyor mu?
Evet.
Bir bölümü Defne'yi ağlattı. Allah. Efendim.
Dursun.
Evet cookie'lerim, tutkulardayız ve orada misafir var, yani balımlar var.
Yani bu
Kuzenim sayılıyor.
şey neden Defne'yi ağlattı ki?
Cookie'lerim. Çünkü çok duygusal.
Bana da gösterir misin bence?
Tamam.
Bence beni ağlatmaz yani.
Bence 7 yaş üzeri bu film yani.
Ne?
Bence 7 yaş ve üzeri için bu film.
Bir dakika.
Bence de. Hatta ne hediyesi artı 13 falan.
Bir dakika taş yapacağım.
<laughs> Dur bir dakika, ben daha 13 yaşında değilim.
Yani
Bu arada bu video 5 like gelirse, eğer 5 like gelir bence, bizim ekip setini basacağım. Ve diğer bölümlere de gelebilir. Sadece 5 bölümle bitmeye de bilir.
10 bölüm falan.
Aynen 5 bölüm ya, 5 bölümlük dedim ama ne?
Bölüm nerede ki? Dur ağzına sokma ama.
Sokmuyorum.
Bekle.
Evet cookie'lerim. Tamı tamına sadece 15 kişi gelebilir partimize. O yüzden yorumlara yazın kim gelmek istiyor diye.
Hepsi gelir bence eğer hepsi gelmek ister.
Toka Cherry kesin gelecek. Toca Life Queen de gelecek. Bu özel sürprizimiz de ama söyleyeyim dedim. Toca Life Queen de gelecek. Queen'i yapacağım. Çok heyecanlıyım o yüzden. Ama şey diyeceksin şimdi. <gasps> Queen'i çaldı. Gerizekalılar, ben Queen'i çalar mıyım hiç? Queen'i ben de izliyorum. Queen de gelecek.
O nasıl bir Queen çaldı demek?
Buyum ne?
Queen, yani ben Queen'i getireceğim.
Kraliçe.
İnşallah, inşallah ona Queen'imiz Toca Life Queen'in Queen'i. Toca Life Queen biliyorsunuz ki Toca Life'ın Queen'i yani.
Queen kraliçe demek İngilizce.
Eğer o parti şeyine yorum yazarsa Allah ondan bin razı olsun.
Geldim. Neden öyle dedin ki?
Çünkü dedim. Çünkü Queen bizim kraliçemiz. Ben de Queen'i çok seviyorum.
Ne kraliçesi?
Siz onun videolarını izliyorsunuzdur.
Ben şu anda partiye gideceğim de.
Evet.
Ayağımı vurdum.
Hayır.
Evet, burada da yatarız gençler.
Ne yap?
Gece bir parti olduğu için akşam uyumak isteyenler. Evet, cookie'lerim bitti. Çok güzel oldu. Buraya da pastayı koyacağım. Çok büyük bir pasta yapacağım. Pastayı koyup dondurmaları koyacağım. Böyle işte. Sizleri seviyorum. Bye.